Ben gerçekten de o kadar çok emek verdim ki tek bir fedakarlık yaptım bu ilişkide de. Hep ben yaptım. Bir kezicik de gelip de benim gönlümü alma gereği duymadı. Bir şey oluyor hemen sinirleniyor, ağlıyor çıkıyor.
Nerede kaybediyorsun?
Katlanırım her acıya seninle olsam, paylaşırdım derdimi ben yanımda olsa. Hasrete sattın, ateşe attın, yanıyor yüreğim diyemiyorum. Hasrete sattın, ateşe attın, yanıyor yüreğim diyemiyorum. Sevemiyorum, sevemiyorum, senden başka kimseyi sevemiyorum, canım yanar diyemiyorum, diyemiyorum. Hiç kimseye sevgilim diyemiyorum. Sevemiyorum, sevemiyorum, senden başka kimseyi sevemiyorum, canım yanar diyemiyorum, diyemiyorum. Hiç kimseye sevgilim diyemiyorum.